İlerlemeye devam. Vaktin oldu zaten evlat. Seni durdurmaya çalışıyoruz. Of! Kürekle vurdu kafama.
Arkadaşlar. Selam arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Kafama kürekle vurdu.
Benim arkadaşlar.
Bırak lan. Kafanı kırarım seni. Bir daha sakın bana kürekle vurayım deme.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. 2021 hoş geldi yılbaşı. Şu an saat 12'ye geliyor. Eğer tatil olmayan istiyorsanız abone olmayı unutmayalım.
Pekala sen.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şurada. Tamamdır, şurada bir yerlerde. Evet. Abi ne oluyor? La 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 la. La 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 la.
Uf. Kulağını alıyorsun.
Abi arkada diye nasıl alıyoruz?
Ya bunu nasıl geçiyor?
Nereden sallıyorlar?
Baba dedi ki bu işin sonu parayla bitsin. Tamam, tepedeki bir daha gitti.
Abi burası.
Trenden atlayanlar var. İyi misin hala? Hala iyi misin? Güzel, güzel. İyisen güzel.
Bakın nerede yapıyor?
İyisen sıkıntı yok.
Ders rahat. Anne bir şey yapıyorsun.
Öldü gibi köpekler.
Evet arkadaşlar.
Şimdi aklıma
Birazcık oynayalım.
Buradan çıkacağız, merak etme.
ben fazla yandım. Arkana girer ki geldiğinde öyle.
Neyse bildirimleri açmayı unutmayalım.
Koru beni, koru beni.
Lan 4 tane kedim oluyor ya.
Neyse bu da değilsin.
Evet yani 4 tane kedimiz var.
Susmada ne varsa?
Şuraya ben yollayayım.
Bu işin dur şuradan daha sikeyim.
Oo, baba gelene kadar.
Bunun kedi olmasın.
Demese 5 dakika oldu.
Bunlar bizimkiler,
Böyle
Birileri geliyor.
bunlar
Evet
baba 5
bizimkiler.
geliyorlar.
dakika bunu bize kazandıracak.
Ben aman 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 dikkat.
Sen git, iyi atıştı evlat.
İşte ben
Anne, anne nerede?
Geliyorum, geliyorum. Çanta alayım, geliyorum.
Sen yanlış yerden koymuşsun.
Bekle.
Sen bak aklına şimdi geliyor baba.
Oyun oynamak için vaktimiz yok.
Tutalım arkadaşlar oyunumuz.
Oyun oynamıyorum oğlum, bir tane şarkı oyun arıyorum ya.
Arkadaşlar da olmasın da. Adamımız lan arkada mı? Yok öndemiş.
Sen kedini siliyor musun?
Abi ben niye buradan çıkamıyorum ki?
Hadi böyle.
Heh. Ki
Niye bu kadar geciktiniz?
şurada.
Siz hepiniz iyi misiniz? Evet iyiyiz.
Bunu aldık ve buzlardan alalım.
Hadi gidip parayı alalım da buradan kaybolalım.
Alalım bir tane de sis, bir tane de bu. Tamam.
Evet çocuklar, içeride ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Dinleyin beni. Sizi öldürmek istemiyoruz, tamam mı? Ya sizi öldürmek istemiyoruz en azından. Bak sözümün adamıyım. 3, 5.
Arkadaşlar abone değil misiniz? Abone olun ve bildirimleri açın.
Bak bu kapıyı açmazsanız tararız bu treni.
11 abone outro nasıl yapılır onu da göstereceğim. 11 aboneye outro'yu öğretmeye çalışacağım sizlere.
Şimdi arkadaşımızla anlaşmaya uymuyor. Onları biraz
Çok kolay arkadaşlar. Bildiğimizden daha çok kolay yani.
uyandıralım mı, ne dersiniz?
Siz yaparsınız. Burada bir kişi var.
Bir gözü.
Yeter bu kadar.
Buralarda bir yerlerde de.
Survival oyunda gidelim.
Ha bak dedi.
Arkadaşlar. Cong cong.
Neyse hani 5 ay oldu.
Evet arkadaşlar geliyorum.
Demek ki neler yapıyoruz?
Ha bir kişi yok da buldum, onu öldürdüm. Bir kişi daha öldürdüm.
Evet.
Arkadaşlar abone oldan çekmeyin arkadaşlar.
Pekala.
Şu an 8 abone yaptınız.
Hadi bakalım in aşağı, in, çık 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 çık.
Ama kimse abone değil hala.
Öldürmek istemiyoruz. Sadece patronunuzu soymak istiyoruz, o kadar. Hadi bakayım geçin şöyle. Atlayın treni bir alalım.
Şundan biraz alalım. Abone arkadaşlar 10 11 like'a gelir, aboneye gelirse ve like'a gelirse outro nasıl yaptığını onu göstereceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Zaten birazdan sonra bu video bittiğinde outro'yu göreceksiniz zaten. Onu size de öğreteceğim. Ben ama kimseye öğretmem ama yine de canınız.
Atlayın tabii. Burada
Yani abone olanlara kişi yani abone. Yani oradan sizlere canlı yayın yollayacağım. Oradan siz bakacaksınız abone olan kişilere. Ondan burada da bitiyor yani.
Free Fire
Yeri yok.
istemezler.
Abi he buldum. Bir yerlerde olması lazım. Nerede lan onlar? Aha bunları öldürmem lazım. Bir yere bomba attılar. Vallahi bir yere bomba attılar. Demek ki buradalar. Kalayım. Bakıyorum arkadaşlar. Anam oradamış. Lan aha buradamış. Lan buradamış. Hadi.
Neyse ablam geldi.
Abi nereden vurdu ya?
Buradamış ya. Bir kişi burada mı? Evet kazandık ama. Ya abi ben de dedim ki oralarda anam. İşte oralarda bir yerdedir. Arkadaşlar diğer bölüme geçelim. Hemen hemen hemen.
Kampta görüşürüz. Geri döndüğümde ilerliyor olacağız.
Arkadaşlar geri döndük. Ya şu game modunu arkadaşlar Minecraft'ın game modu koymuşum.
Geri kalanlar kampa dönüyoruz. Hadi.
Bakın game modu. Evet, çok saçma ama ücretsiz ismi koyabilirsiniz. Anam nereden vurdu o çakal? Buldum yerini.
Bağlar.
Şuraya bir zıplayayım.
Ne yapıyoruz?
Şuradan bakabilir miyiz arkadaşlar?
Ha?
Bana okuduklarım. Aha bak bir kişi orada.
Hadi herkes trene atlayın hadi hadi.
Bakın bu kadar yeter. Nereye gitti lan o?
Aykırı bir fikirle geldiyseniz öldürün. Bir şey yapmaya çalışırsanız üçünüzü de gebertirim, tamam mı? Kimseye söylemeyiz, yemin ediyorum. Atla lan!
Abi işte orada. Abi ne yaptın ya? Ben bu salağa baktım, buna uydum ya.
Yok ederim hepinizi.
Senin amına koyayım ya piç. Ya arkadaşlar illa küfür ediyorlar yani ya. Üf, geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yılbaşı özel yaptık.
Ne
Yılbaşı özel yaptık arkadaşlar. Abone olun yani. Video yaptık için. Ben seni Arkadaşlar abone olun, like atın. Bugün ne kadar abone söyledim ya. Bıktım aboneden.
Işık.
Ama yine de abone olun yani arkadaşlar. Çok zorlanıyoruz bu video çekmek için. Yani biz sizi karşında bir abone olun yani arkadaşlar, değil mi?
Samanya.
Şöyle geçelim, beklemeye gerek yok. Arkadaşlar Free Fire'e özel gelmiş. Bundan iki tane bulursan ikisini de eline takabiliyorsun. Daha rahat kullanabilirsiniz.
Çok söndü.
İnşallah bundan iki tane daha alacağım da biri çıkar önümüze.
Sen gitar yaptın mı?
Nerede vuruyor o çakal? Arkamızdan biri var.
Çok güzel olmuş. <laughs> Arkada kedi kıskandı ya. Kıskandı mı?
Abi nereden vuruyor? Salak oradan vuruyor.
Neyse boş ver, oyalanmayalım. Çabuk söndü. Bili papucum eve gittim gittim.
Ha, kim vurdu ona?
Bana gidince gözükmüyor ya.
Sen kimin amına vurdun oğlum? Sen kimsin?
Başka bir yerden alacağız.
Masum sensin.
Ver şuradan.
Şunun üstüne birileri çıkabilir mi?
Çabuk uzak. Benden uzak, uzak. Benden yardıma gel hadi.
Çok düşündüm.
Gel gel.
Yapabiliriz.
Hani şapkanı bulmam lazım.
Ne?
Bunu da
Şu salon önü kapatayım.
Evet, bu cehennem deliğinden çıkıyor muyuz artık? Evet, deneyeceğiz.
Anana ne oluyor arkadaşlar? Şu taraftan gideyim ben.
Cebimizde paramız var. Adamı soyduk.
Adamlarımızı sikiyorlar. Neredeler?
Ondan sonra nereye gideceğiz? Bu şehri az çok bilirim. Valentine'e yakın bir yerde kamp kurabiliriz. Orada olmamız bir problem oluşturmayacaktır.
Ben öldürdüm. Siz nerede öldürdünüz ama?
Her şeyi temizleyelim. Yani arkamızda iz bırakmayalım. Hadi. Evet, artık hareket vakti arkadaşlar. Bulunduğumuz yerden çıkma gitme vakti. Haydi bakalım.
Yani bir tane şöyle bir orman geliyor ama vuramıyorum.
İlerleme vakti.
Şuralarda bir yerlere gidelim ha.
Ben oyunda şöyle bir şey okumuştum.
Şuradan gelin hop.
Şuradaki şapkayı kaybettiğinizde oyun ilerleyen süreçlerinde bulamayacağız. Belki bu sinematikten dolayı şapka bulmuştur.
Birileri çıkacaklar.
Şapkayı bulmuştur da. Oyun ilerleyen sürecinde eğer şapkayı bulamazsak bulamıyorsunuz. Ben öyle bir şeyini de okumuştum yapımcının açıklamalarında. O derece yani.
Biz de salağa yardım ediyor. Abi sen hiç kaçma oradan.
Karlı sokaklardan yeşil vadilere doğru ilerleme.
Sen kimi öldürmeye çalışıyorsun?
Siz ikiniz önden gidiyorsunuz. Biz ikinize bir pusuya karşı.
Evet, biz salak gördük onu.
Yeter, hadi. Suyun güzelliğine gerçekçiliğine bakar mısın?
Abi ya şuraya geç. Arkadaşlar video sevdiyseniz abone ol ve bildirimleri zillerini açmayı unutmayalım.
Çok iyi ya.
Görüşürüz.
Hop.